Vice City'de önceki bölümlerde. Tommy'nin 15 yılın ardından hapisten çıkmasının işleri kötü etkileyeceğini düşünen Sonny, onu Liberty City'den uzak tutma amacıyla biraz para verip Vice City'ye salıyor. Sonny'nin parası ve Rosenberg'ün tanıdıklarıyla bir uyuşturucu anlaşması ayarlayan Tommy, saldırıya uğrayarak malı da parayı da kaybediyor. Oldukça soğukkanlı, iş bitirici ve öz saygı sahibi Tommy, bütün sorumluluğu üzerine alarak Sonny'nin parasını bulacağını söylüyor. Başlıyor şehirdeki ipuçlarını takip etmeye. Önce Albay Cortez'in düzenlediği partiye giderek Vice City'nin bütün büyük oyuncularını görüyor. Candy Suxxx, Kent Paul, BJ, Love Fist, Steve Scott ve Ricardo Diaz. Tommy 20 kilo öyle az buz bir miktar değil. Şehirde böyle bir mal kaybolmuşsa bunun yerini ancak Kent Paul bilir diye Malibu kulübüne giderek kendisini sorguluyor. Şefi öldürüp telefonunu aldıktan sonra oyunda kilit bir karakter olan Vance'le tanışıyoruz. Malı getiren ve anlaşma sırasında ölen kişi onun kardeşiymiş. İki yabancı olarak bu şehirde birbirimizin arkasını kollayabiliriz diyerek şimdilik dostça görünen bir ilişkinin temellerini atıyor. Tommy de otelinde kalıp günü sonlandırıyor. Henüz parayı ve malı bulma konusunda şeften aldığı telefon dışında hiçbir ilerleme kat edemeyen Tommy tekrar Rosie'nin yanına dönüyor. Tam o sırada telefon çalıyor ve Diaz'ın mallarına bir alıcı bulduk diyen bir adam konuşuyor. Şimdi elimizde en azından bir isim var. Zaten bu cüce Diaz'ı ilk gördüğüm andan beri sevmemiştim. Avukatımız bu koşturmacanın ardından epey yorulmuş olmalı ki koltukta biraz kestiriyor. Tommy de eşek şakası yapan kötü dayılar gibi kapıyı öyle bir çarpıyor ki Rosie kelimenin tam anlamıyla altına sıçıyor. Adam ofisinde kullandığı ilaçlar için bile bir raf ayırmış. Muhtemelen ağrılar için değil de kafayı bulmak için kullanıyordur. Zaten kendisi San Andreas'te uyuşturucu için rehabilitasyona gittiğini söylüyordu. Bağımlı ve zayıf bir kişilik aslına bakarsanız. Sadece bağlantıları iyi. Forelli'nin kuzeni dolandırıcılıktan 5 yıl hapis yemesin diye Rosie'ye baskı kuruluyor ama kendisi hiç de iyi bir avukat değil. Bu yüzden jürinin fikrini değiştirmek Tommy'ye kalıyor. Bu tarz suç işleyenler sizi öldürmez. Sadece korkutma amacıyla malınıza zarar verir. Veya birkaç parmak keserler. Gözümüzün önünde ölen adamın çekicini alıyor ve yola koyuluyoruz. Önceki bölümde Vice City'nin motorlarından pek hoşlanmadığımı söylemiştim. Ama hızlı gitmek için bunlara ihtiyacım var. Çünkü hard diskimde fazla yer kalmadı. Oyunu oynarken ne kadar az ölürsem kayıt süresi de o kadar az olur. Her ayın 23'ünde yazdığım firmalara bir de Seagate ile Samsung'u ekledim hard disk için. Hiç değilse 2 TB bir hard disk alabilirsem GTA 4 ve EFLC'deki elmas hikayesini öyle bir anlatabilirim ki belgesel tadında defalarca izleyebilirsiniz. İlk jüriye geldik. Arabasını parçalamamız gerekiyor ama hatırladığımdan daha zormuş. Belki de modlardan kaynaklıdır çünkü çocukken oynadığımda 2-3 çekiç sallayınca araç PC kırma oyunu gibi parçalanıyordu. Arabasının neredeyse patlayacağını gören jürimiz ikna olmuş biçimde olay yerinden ayrılıyor. Hadi bakalım doğru ikinciye. Bikinili kadınla konuşurken kendisine bir sopa sallıyorum ve o anki panikle adam kaza yapıyor. Ardı ardına çekiç darbelerime dayanamayıp ikna olduktan sonra 400 dolarla görevimizi tamamlıyoruz. Bu sefer arayan Sonny. Ne oldu Tommy, buldun mu paramı demek için aramış. E adam haklı tabii.
O kadar parayı kaybedip Tommy'den haber alamayınca kendi arıyor. Avukatımız bu sefer ofisinde tek başına değil. Yakasında ve şapkasında bok rengi desenleri taşıyan Avery adında bir müteahhit var. Basitçe diyor ki sen bana yardım et, ben de seni koruyayım. Bir arazide satmak istemedikleri bir depo varmış. Git oraya bir isyan çıkar. Güvenlik onunla ilgilenirken sen de işlerine son ver diyor. Tabii bunun için işçi kıyafeti almamız lazım. Bu Rafael's'te polis kıyafeti hariç her türlü kıyafet satılıyor galiba. Şimdi Tommy'nin kişiliği hakkında şöyle bir izlenim edindim. Bu adam kendi bildiği gibi yaşayan, kimseye eyvallah çekmeyen bir adama benziyor. Nasıl oluyor da bazılarının ayak işlerini sorgusuz sualsiz yapmayı kabul ediyor? Ben sadece eski dostu Sonny için bunlara katlandığını düşünüyorum. Sonuçta bir hata işlendi ve telafi edilmesi lazım. Kıyafetimizi aldıktan sonra depoya gidiyoruz. İşçiler zaten patlamaya hazır dinamit gibiler. Sadece fitillerinin yakılması lazım. 4 kişiye yumruk atıp kavga başlatınca kapılar açılıyor ve güvenlik bu adamlarla ilgileniyor. Tabii ben de birkaç yumruk yemedim değil. Araçları yanındaki varillere ateş ederek kolayca patlatıyor, 1000 dolarla görevi tamamlıyoruz. Şimdi yeni bir işverenimiz var. Avery. Partide tanıştığımız Albay Cortez telefonda benimle görüşmek isterseniz yatımda olacağım diyor. Buldum parayı ve malı gelin teslim edeyim gibisinden bir görüşme değil bu. Ayak işi belli. Oyunu kaydedip bu saçma kostümden kurtulayım diye otel odama giderken oldukça otoriter bir ses Washington çarşısının yanındaki telefona gidin diyor. Bu halk arasında telefon görevleri diye bilinen kısmın başlangıcı. Tabii ben bunu şimdi yapmayacağım. İkonik gömleğimi giyip müteahhit Avery'nin yanına gidiyorum. Bu ara sahne ne zaman girse limuzin hep duvara çarpardı. Mod bunu da çözmüş. Oldukça şık görünen limuzininde bizi ağırlayan Avery, Tommy'ye içki teklif ediyor ama ilginç bir şekilde kendisi kabul etmiyor. Oyun boyunca çeşitli yerlerde alkol gördüm ama Tommy ağzına bile sürmedi. Demek ki ayık kafayla gezmeyi daha çok seviyor. Toprağından çıkmayan inatçı birini ikna etmesi için Tommy'yi görevlendiren Avery, ona bir golf kartı vererek hedefin yerini söylüyor. Bu sefer Rafael's'ten değil, Jock Sports'tan kıyafetimizi alıp golf sahasının yolunu tutuyoruz. Adamımız bu. Avery'nin de dediği gibi mekana silah almıyorlar. Girerken tabancamı girişte bıraktım ama neyse ki eski dostum Çekiç benimle. Üzerimde golf kıyafeti olduğundan dolayı benim de golf oynayan sıradan biri olduğumu düşüneceklerini sanarak hedefe yaklaştım ama kim lan bu herif diye adam kaçmaya başladı. Bindiğim golf aracında Raining Blood'ı duyunca iyice gaza geldim. Arabalara neden kağıt helva dediğimi şimdi anlamışsınızdır. İşin kötü yanı adam da aynı tip araç kullandığından kendisine yetişmek oldukça zor. En sonunda kendisini araçtan indirip tam 7 defa ezince görevi tamamlayabildim. Adam ölünce yanındaki koruması sanki patronum öldü artık özgürüm dercesine ayrılıyor. Çıkarken silahımı aldım ve hızlı ve öfkeli aracıma binerek Avery'e geri döndüm. Yıkım adam. Geldik hepimizin aklında kötü izlenim bırakmış olan RC helikopter görevine. Avery diyor ki bak böyle bir bina var. Şimdi ben şehir dışına çıkıyorum. Ben yokken bu bina yapısal bir sorunla karşılaşırsa sıradan biri olarak geri döner, onun yenilenmesine yardımcı olurum. Müteahhit dalaverileri anlayacağınız. Biz de minik helikopterimizi kontrol edeceğimiz Top Fun aracına binerek göreve başlıyoruz. Yerleştirmemiz gereken 4 bomba var. Üzerlerine koyacağımız variller bunlar. İlk iki katta inşaat işçileri varken üst katlarda silahlı güvenlikler var.
Bu görev için verilen süre ise 7 dakika. Ama merak etmeyin, rahat rahat yapabiliyorsunuz. Çoğumuzun bu görevi zor hatırlamasının sebebi çocukken oynadığımız için el-göz koordinasyonumuzun fazla gelişmemiş olması. San Andreas'taki Zero görevleri için de çok zor dendi ama sadece tek bir başarısız denemeyle bu görevleri tamamlayabildim. Uçağı 9 ve 6 ile kullanmak nedir ya? Benim bildiğim ileri gitme tuşu 8, geri gitme tuşu da 2 olur. Zaten oyunda koşma tuşu sağ shift. Yani koşarken mouse'u bırakıp şöyle yapmanız lazım. Ben bunu kontrollerden sola aldım. Son bombayı koyar koymaz bina Hollywood filmlerini aratmayacak bir efektle havaya uçuyor. Söndürmeye gelen itfaiyeye bakın. Böylece Avery'nin şehir dışına çıkmasıyla verdiği görevler burada son buluyor. Ben de kısa bir süre önce aramış olan Cortez'e gidiyorum. Kendisi Tommy'ye ıstakoz ikram ediyor. Daha önce yediğini hiç sanmıyorum. Ben olsam kabul ederdim. Hani Cortez hep diyordu ya, ben kendi çapımda bir soruşturma başlattım. Anlaşmanın ters gitmesinin sebebi eskiden güvendiği bir adamın boşboğazlığıymış. Bu kişiyi öldürmen en doğrusu olacaktır. Al bunu kullan diye bize motorlu bir testere veriyor. Cheetah varken başka bir arabaya binmem aga. Bu Gonzales denilen adam çakma Ricardo Diaz gibi. Aşağı atlayıp öldürmek istedim ama oyun 2002 yılında çıktı. Böyle şeyler olmaz tabii. Ben de çektim silahımı, fazla uzatmadan orada işini bitirdim. İki yıldız polisten kaçmaksa pek bir sorun olmadı. Benim en çok zorlandığım polisler GTA 4'teydi. Aracımı YouTuber sarısına boyatarak 200 dolarla görevi tamamlıyorum. Haritada başka görev kalmadığı için gittiğim Cortez bu sefer tapir burnu ikram ediyor. Tommy yine almıyor tabii. Adam işine o kadar odaklanmış ki keyifleri hep arka plana atmış. Biz bu Cortez için görev yapıyoruz da bunlar bizi paramıza yaklaştırmıyor. Ben soruşturuyorum kardeşim, sen de o sırada benim için şunu öldürür müsün tadında görevler veriyor bize. Bu sefer de pahalı bir teknoloji getiren kurye ile görüşmemizi istiyor. Alışveriş merkezinde buluştuğumuz Fransız dostumuz komik aksanıyla bizimle konuşurken Fransız polisler mekanı basıyor ve kurye kaçıyor. Böyle görevlerde iyi oynarsanız bu kişileri araçlarına binmeden öldürebilirsiniz. Ama ben hiç öyle oynayamadım. Herhangi bir silahım da olmadığından tek çarem kendisini çarpıp düşürmek ve motorlu testereyle biçmek. Korkunç bir filmdeki çığlığın da dediği gibi keseceğim, biçeceğim, kıçında bir delik açacağım edasıyla adamı öldürüp çipleri alıyor, Cortez'e teslim ediyorum. Bu yazı dikkatimi çekti. Patenle kaymak yok, skateboard yok, bisiklet sürmek yok, balık tutmak ve yüzmek yok, eğlenmek hiç yok. Diaz Cortez'den bir anlaşmayı kollamasını istemiş ve onun da aklına iş bitirici Tommy gelmiş. Otoparka silah bıraktım. Onu al ve kollamaya git diyor. Tommy'nin canına minnet. Yaptığı onca görev sonunda onu bir yerlere getirmeye başladı. Malını ve parasını alanın Diaz olduğunu düşündüğünden bu içeriye sızmak için güzel bir yol. Otoparktaki saldırı tüfeği Kruger'ı aldıktan sonra Lance geliyor ve birlikte anlaşmaya gidiyoruz. Tommy'nin ne kadar çıkarcı ve mantıkçı biri olduğunu şu cümleden anlayabilirsiniz.
You must be Cortez's new gun.
Until more gainful Opportunities arise.
Adam herhangi bir taraf tutmuyor. Ama bahtsız Tommy'nin yüzü güler mi? Kübalılar anlaşma peşindeyken rakipleri olan Haitililer 5 araç dolusu adamla geliyor. 2 Sanchez süren adamlarsa parayı çalınca peşine düşüp geri almak bize kalıyor. Bu oyunda araçlardan sadece hafif makineli silahlarla ateş edebiliyorsunuz. Parayı Diaz'a verince kendisi hadi görüşürüz diye olay yerinden ayrılıyor. Lance zaten uçmuş. Ben de bu havalı araca binerek oyunu kaydetmeye giderken Diaz arıyor. Cortez'e sordum, sen esaslı bir adammışsın. Senin gibi biri benim işime yarayabilir. Beni görmeye gel diyor. San Fierro'nun yağmurlu havasına alışkın biri olarak bu oyunda ilk kez böyle yağmur görüyorum. Diaz'ın mükemmel bir Scarface malikanesi var. Ama huzur yok. Yahudinin biri Diaz'a ihanet etmiş. Burada güzel bir replik var. %3 çalmak, %100 çalmak kadar kötüdür. Düşünce tarzını sevdim Diaz. Hırsızın evine gidip parayı nerede saklandığını öğrenmemiz gerekiyor. Pencereden bakıyorum ama kimse yok. Tam bir jump scare'lık sahne bu arada. Adam bizi görüp kaçmaya başlıyor, biz de öldürmeden kovalıyoruz. Nereye gittiğini öğrenmemiz gerek. GTA San Andreas'ten sevdiğim bir dağ aracı olan BF Injection'a biniyor, biz de kız motosikletiyle takip ediyoruz. Yapay zeka burada iyi. Fazla yaklaşırsanız tekerleklerinizi patlatıyor. 3 dakikalık sıkıcı bir takibin ardından bize inini gösteriyor. Geri dönerken sizden öğrendiğim hızlı gitme taktiği epey işime yaradı. Hay Allah razı olsun bunu söyleyenlerden. Böylece bir bölümün daha sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Her birini okuyorum. Siz bu videoyu izlerken ben 2 haftalığına bir tatile gitmiş olacağım. O yüzden video zamanları çarşamba ve cumartesi olacak şekilde haftada 2 gün. Orada bilgisayara erişimim yok ama yorumlarınızı her zaman okuyup yanıtlayabilirim. Maddi destek olmak isterseniz kanala katılabilir, sonraki videolardan haberdar olmak içinse abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yavaş yavaş Vice City'nin kralı olacağımız sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.